Burası Kudüs. Akıp giden bulutlar gibi tevhid mücadelesinin canlı şahidi. Tarih boyunca ismi değişen ama kutsallığı değişmeyen şehir. Bazen Yavuz, bazen Yeruşalim, bazen Aliya Kapitolina, bazen İlya. Ama o aslında hep Kudüs. Geçmişte Yahudilerin, bugünse Müslümanların yürek sızısı. Geçmişine ağıt yakanlar, yeni ağıtlar yakacak nesilleri geleceğe miras bırakıyor. Bu yönüyle tarihin tekerrür sahnesidir Kudüs. elli iki defa saldırıya uğrayan, kırk dört defa el değiştiren, yirmi üç defa kuşatılan, iki defa da taş üstünde taş kalmayıncaya kadar yıkılan şehir. Farklı inançları tek bir kaya etrafında buluşturan, hikayesi insanoğlunun dünya serüvenine denk şehir. Bazen rüzgarıyla fısıldar kulaklara, bazen taşlarıyla anlatır gelip geçenleri. Kimler gelip geçmedi ki? Hazreti Adem'e selam, Hazreti Musa'ya selam, Hazreti Davud'a, Hazreti Süleyman'a selam, Hazreti Zekeriya'ya, Hazreti Yahya'ya selam, Hazreti Meryem'e, Hazreti İsa'ya selam, Halilullah'a, Habibullah'a selam, aleyhissalatu vesselam, Hazreti Ömer'e, Sultan Selahaddin'e, Yavuz Sultan Selim'e selam.